Mi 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 mi. Mi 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 mi. Artık uyanma vakti geldi. Yemek yesem güzel olur. Çok acıktım. Yeni evim de çok güzel. Son teknoloji. Evin içinde her şey var. Ne ararsan var. Gizli yerleri bile var. Mesela buradaki tuşa basınca özel sandıklarımın yeri açılıyor. Ve burası çok ama çok gizli. Kimse böyle kolay kolay bulamaz. Burada hızlandıracak yer bile var beni. Böyle hızlıca götürüyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Bütün armorlarım burada. Hepsi de çok işe yarıyor. Hepsini de kullanıyorum. Burayı kapatalım. Şu anlık burada bir ihtiyacım yok. Aşağıya doğru inelim. Burası boş odam. Buraya ne yapacağım halen karar vermedim. Buraya güzel bir hayvanat bahçesi yaptım. Tavşanlar ve papağanlar var. Zaten dışarıda beslenecek hayvanları besleyemem. Gayet normal. Burada büyü masasının olduğu yer var. Buradaki büyü masası böyle açılıyor. Buradaki büyü masasını bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Yemek yeme alanımda özel bir şey yok. Normal yemek yeme alanı. Burayı gösterdiğime göre devam edebiliriz. Burada da minik bir yemek yeme alanı var. Kurabiyeler var yerde. Birisi mi girmiş eve? Anlayamadım. Bir dakika. Benim lazerlerim de kapalı. Eve birisi girmiş. Bunların açık olması gerekiyordu ve burada lavın olması gerekiyordu. Eve birisi girmiş. Kurabiyeleri takip etsem mi? Olamaz, bura benim gizli yerim. Gizli yerime doğru gidiyor. Bakalım kim var burada? Bundan önce elime silah alsam iyi olur. Kötü birisi olabilir. Ya da dumbbell alayım, dumbbell. Bu dumbbell olan gizli yerimden bir şeyler alsam daha güzel olur. Buradaki dumbbell'ları kafasına atarım en kötü. Bakalım göreceğiz kimin olduğunu. Kim oluyor da benim yeni evime giriyor ya? Bütün herkesi bırakmıştım ne güzel arkada. Kapıyı da açmış, gizli şalteri de bulmuş. Şimdi öğreneceğiz kim olduğunu. Kafasına dumbbell'ı yiyecek. Sen kimsin?
Enes amca merhaba.
Senin burada ne işin var? He? Ben seninle konuşmuyorum. Küsüm sana. Nasıl geliyorsun? Bir de benim gizli yerimi bulmuşsun.
Ne yapayım ya, senin buraya taşındığını duyunca geldim.
Çık hemen buradan. Defol.
Ah kafam, oy çok acıdı. Kurabiyeleri alabilir miyim acaba?
Al. Çık. Bir de etrafa saçıyorsun ya. Hemen defol buradan. Bir daha görmeyeyim seni burada.
Tamam Enes amca ya, çıkıyorum.
Bu taraftan çıkış. Yürü bakayım, çık şuradan. Seni bir daha gözüm görmesin. Sevmiyorum. Bana yaptığın kötülüğü unutmadım. Arkadaşlar siz de umarım unutmamışsınızdır Bebek Sonic'in yaptığını. Biliyorsunuz ki dün değil ondan önceki günkü videoda bir şeyler yapmıştı karımla alakalı. O yüzden onunla konuşmuyorum. Çıktı mı bakalım? Çıktı herhalde. Ben de o zaman biraz bilgisayarın başına geçeyim. Bilgisayarda birkaç şey halledecektim. Onları halledeyim. Ama ondan öncesinde şuradaki ışıklandırmaları açayım. Birazdan akşam olabilir. Şöyle Işıklandırmalarımızı açalım. Bir de burada tabii ki de ateş yerimiz var. Mangal yapma yeri. Çok iyi ya, çok iyi. Söndürelim, şu an mangal yapmıyoruz da. Baya baya güzel bir ev. Burada helikopterim bile var ya. Çok iyi. Bakalım bu helikopterde neler var. Bu tuşlar çalışmıyordur herhalde helikopterde. Tamam, helikopterde <laughs> öyle bir şey yokmuş. İyi, güzel ya. Helikoptere de gerek yok zaten öyle bir tuşa. Şu an zaten evim çok akıllı. Her şey var. Ne ararsan var. Büyü masası var. Burada gizli sandık, armorlarımı koyma yeri var. Burada hayvanat bahçem var. Daha ne isteyebilirim ki? Yani gerçekten çok güzel bir ev. Yani her şeye değer bir ev. Şurada birazcık güneşlenebilirim. Güzel olur. Lan sen hala çıkmadın mı?
Ya ne olmuş ya, şurada biraz yaşıyoruz kardeşim. Laf etmemiş olabilirsin ama bu evde benim de hakkım var.
Senin hakkın falan yok. Bu evi ben kendi paramla aldım. Çık evimden. Seni istemiyorum. Yaptığın şeyleri unutmadım. Kafana şimdi dumbbell'ı atacağım he.
Tamam ya, çıkıyorum, Allah Allah. Yedik sanki evini.
Ne kadar yüzsüz bir insansın ya. Çıksana evimden.
Ne güzel olmuş ya. Keşke tekrardan arkadaş olsak, sen benim amcam olsan.
Olmayacağım diyorum. Sen bana o yanlışı yapmayacaktın. Yürü bakayım dışarıya.
Arkadaşlar lütfen bir şey deyin.
Kimse sana bir şey demeyecek. Kusura bakma. Yapmadan önce düşünecektin.
Özür dileyim, ben salağım salak. Aptallık ettim Enes amca.
Biliyorum ettiğini. O yüzden seni buradan kovuyorum.
<laughs> Tamam, çıkıyorum. Yeter bu kadar. Zaten artık beni sevmiyorsun da.
Doğru bildin. Artık seni sevmiyorum. Artık seninle konuşmak dahi istemiyorum. Kendini bana affettiremezsin. Yürü bakalım. Şu kapıdan çık.
Tamam. Hayatından başarılar, mutluluklar Enes amca. Umarım yine denk geliriz diye düşünüyorum.
Gelmeyiz, merak etme. Senin gibi birisini istemem. Hadi yürü bakalım.
Tamam. Görüşürüz belki başka bir zaman. Artık amcam bile yok. Neden ben böyle bir şey yaptım? Keşke yapmasaydım. Çok ama çok mutsuzum. Kimse beni eğlendiremez.
Aha! Burada bir çocuk var beyler, gelin. Çocuk çocuk, ne yapıyorsun? Bak şeker var elimde, ister misin?
Aa, yaşasın. Vallahi çok mutsuzdum amca. Tam zamanında geldin.
Oho, öyle mi diyorsun? Bu elimdeki sadece bana yeter. Arkada çok fazla şeker var. Kutu kutu şeker. Eğer istersen arkadaki kutulardakileri al.
Tamam, bu amcalar da bana eşlik mi edecek?
Aynen aynen. Tamam patron, kapat. Bu çok basit oldu ya. Hadi bakalım gidelim beyler.
Kutu şeker, amca şekerler, şeker yok burada. Ne zaman vereceksiniz şekerleri?
Birazdan birazdan. Birazdan gidince vereceğiz sana şekerleri. <laughs>
Amca bu kutudaki şekerler bitmiş. Herhalde şeker yerine geldik değil mi?
Aynen aynen, şeker yerine geldik. Aşağıdaki de şeker.
Bu Bu şey gibi, kan gibi amca. Bu nasıl neyse, ben kaçamıyorum.
Nereye kaçıyorsun bakayım? Dur, dur yerinde. Beyler silahları çıkartın. Yoksa vuracağız.
Tamam amca. Lütfen vurmayın. Özür dileyim. Ne yapacağım? Ben şeker alacağım sandım. Lütfen.
Şeker falan yok, seni kandırdık. Ezik çocuk. Şimdi senin böbreklerini çalacağız.
Olamaz. Hayır. Lütfen.
Yürü, önümüze düş.
Tamam patron, biz bunun böbreklerini aldırız. Doktoru çağırıyorum.
Lütfen yapmayın amca.
Çağır çağır, doktoru çağır. <laughs>
1, 2, 3, 4. Bebek Sonic'e çok mu ağır davrandım acaba? Biraz üzüldüm. Yine de hatrı var bende. Yeter, çok yoruldum. Aslında Bebek Sonic'e çok fazla mı bir baskı yaptım ya? Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Eski dostum olduğu için unutamıyorum. Aklımın her zaman bir köşesinde Bebek Sonic var. En iyisi gidip bir etrafa baksam iyi olur. Çünkü burada yaşanacak pek bir yer yok. Sadece köy var. Köylüler de evini almaz diye düşünüyorum. Dışarıda kalmasın. Zaten burası çok uzak bir yer. Yani yaşayabileceği bir yer de yok. En iyisi gidip kontrol etmek. Silahlarımı da yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Bakalım Bebek Sonic acaba ne tarafta? Bence köy tarafına gitmiş olabilir. Ya da şurada bir tane ev vardı. O tarafa gitmiş olabilir. Şunu bir açalım. Kendimize zarar vermeyelim. Çünkü bu lazerler benim evden çıkmama göre tasarlanmış lazerler. Etrafta ondan hiçbir iz yok gibi. Acaba ne tarafa gitti? Ha? Burada yerde kan var. Olamaz. Yok artık. Hayır. Bu bebek Sonic'in kanı değildir umarım. Bunlar ne böyle? Gidiyor, yol boyunca devam ediyor. Bir dakika. Kötü bir şey gelmiş Bebek Sonic'in başına. Of ya. Bu çocuk ben ne zaman olmasam başına kötü şeyler geliyor. Kesinlikle düzeltmem gerek. Onu bulmam gerek. Şurada bir tane ev var. Oraya doğru gidiyor kanlar. Tamamdır. Dikkatli olmam gerek. Bebek Sonic'i kurtarsam mı kurtarmasam bilmiyorum arkadaşlar ama siz kanala halen abone olmamışsınız. Hey sen video izleyen, çabuk hemen kanala abone ol. Abone olmuyorsun, küsüyorum bak. Hemen abone ol. İşte burası. Yukarıda bir şeyler dönüyor gibi. Yukarıda doktor ve Bebek Sonic. Olamaz. Bebek Sonic ateş ediyorlar. Oo, kimse benim arkadaşıma ateş edemez lan. Geliyorum. Bittiniz siz şimdi. Enes Arslan geliyor. Hepinizi geberteceğim. Gelin buraya. Şimdi göreceksiniz. Alın size. To. Alın size.
Ne oluyor lan aşağıda? Hey beyler, dışarıda silah sesleri geliyor. Gidin bakın.
Tamam patron, bakalım ne oluyor?
Gelin bakayım buraya. Sen kimsin he? Çabuk arkadaşım bırak.
İndir bakayım silahı, yoksa arkadaşın ölür.
Hayır, indirmiyorum. Siz indirin. Yoksa sizin hepinizi öldürürüm. Arkadaşımı çabuk rahat bırakın. Yoksa sonunuz kötü olur.
Seni öldüreceğim.
Hayır, olamaz. Al sana, al sana. Gel bakalım buraya. Sana şimdi gününü göstereceğim. Saklanmam gerek bir şeyin arkasına. Şimdi onu geberteceğim.
Nereye kaçtı lan bu? Gel buraya gel. Aa, olamaz, pusu kurmuş. Hayır.
Patron.
İşte öyle gebertirim patronunuzu. Gelin bakalım. Diğerleri de gelsin buraya. Arkadaşımı nasıl esir alırsınız lan siz? Alın size. Bebek Sonic. Olamaz. Burada daha fazlaları var. Sizin ne işiniz var burada? Alın, hepinize gebereceksiniz.
Enes amca sen gelmişsin. Beni kurtarmaya mı geldin? Teşekkür ederim.
Tabii ki de seni kurtarmaya geldim bebek Sonic. Kimi kurtaracağım? Burada neler dönüyor? Sen doktor. Ne oluyor burada?
Benim burada bir işim yok. Ben sadece söyleneni yapıyorum. Böbreğini alacaktım.
Sen ne biçim doktorsun? İnsanların böbreğini alıyorsun. Hiç utanmıyor musun bir işi yaparken?
Özür dilerim.
Ha, özürle geçecek bir şey değil. Geber.
Aa!
Bebek Sonic, acil buradan çıkmamız gerek. Bunlar daha fazla gelebilirler. Kazma buldum. Gel bakalım. İyi misin?
Enes amca beni kurtardın. Yoksa tekrardan amca abim oldu.
Hayır, öyle bir şey olmadı tabii ki de. Sen şimdi tekrar yoluna gidiyorsun.
Neyse, beni o kadar kurtardın Enes amca. Sen beni şimdi istemiyor musun tekrardan?
İstemiyorum tabii ki de. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Ben o kadar yılın hatırı var diye yaptım bunu. Yoksa hiçbir türlü yapmazdım.
Böyle söyleme, çok üzülüyorum. Özür dileyim her şey için. Ne yapabileyim lütfen. Beni böyle bırakma.
Üzgünüm bebek Sonic. Bu burada biter. Başka da lütfen kendi başını belaya sokmazsan sevinirim. Görüşürüz. Umarım. Belki.
Görüşürüz Enes amca.
Buradaki kamyonu al ve tekrardan köyün yolunu tut.
Tamam Enes amca.
Onu affetmeyeceğim arkadaşlar. Nedenini biliyorsunuz zaten. O videoyu da izlemediyseniz şu an yanlarda çıkmış olması gerek. Lütfen izleyin. Kanala da abone değilseniz abone olun. Yanına çıkan videolardan birisi o video. Bakalım bulabilecek misiniz? Umarım bulabilirsiniz. Bebek Sonic'i şuradan uğurlayalım. Çünkü yola çıkıyor. Uzun bir yol olacak. Hadi bakalım Bebek Sonic, görüşürüz. Kendine dikkat et.
Görüşürüz Enes amca. Ben uzun yola çıkıyorum. Kendine dikkat et.
Sen de et. Yolda giderken kendine bir şeyler almayı da unutma. Zaten sevmiyorum ama neden böyle yardım ettiğimi arkadaşlar söyleyeyim size. O benim eskiden dostumdu. Onun başına bir şey gelirse ben de üzülürüm. Yani o yüzden başına bir şey gelmesini istemem. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Ve umarım video beğenmişsinizdir. Umarım evimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizce nasıl evim? 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlarda yazın. Bebek Sonic'i de affetmek istemiyorum. Yani çok ısrar edilirse affederim arkadaşlar. Yoksa affetmem valla. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Arslan Kaçar. Bay bay.